Selamünaleyküm değerli dostlar. Demir Motor'dan herkese tekrardan merhabalar. Değerli dostlar, bugün sizlere Echo'nun C S üç yüz elli iki S motorlu testeresinden bahsetmeye çalışacağım. Ayrıca ECHO markasından da bahsetmeye çalışacağım. Gerçekten benim de hayran duyduğum bir marka. Yani her yapmış olduğu motor muazzam arkadaşlar. Bence şahsi düşüncem en az kronik problemi olan ve yapmış olduğu her bir motor başarı oranı yüksek olan bir marka arkadaşlar. Yani küçük, en küçükleri bildiğiniz üzere zaten en meşhurları küçük modelleri. Her marka küçük motor, motorlarda, modellerde tutturamıyor, iyi modeller çıkartamıyor. Çok nadir arada bir, ama Echo'nun en küçük modelinden tutun, işte budaması, hafif sınıfı, orta sınıfı, profesyonel grubu, bütün yapmış olduğu modeller gerçekten muazzam ve güzel oluyor arkadaşlar. İnsanı yarı yolda bırakacak hissiyatı vermiyor ki vermiyor da zaten. Kullanan arkadaşlar da zaten en az şikayet aldığımız, memnuniyetsizliği en az olan marka ve modellerden bir üretici. Japon bildiğiniz gibi. Bir zamanlar beni e, çok da olmuyor aslında da ECHO markasını ilk defa benden duyduğunu söyleyen bir izleyicim vardı. İşte bana motor tavsiyesi için telefonda beni aramıştı. Çok Echo'dan bahsettiğimi söylemişti. ECHO modelini ilk defa ustam sizden duydum. Yani bu bölgede yok, İzmir'de yanlış hatırlamıyorsam. Çok yaygın zannedersem bir bayi ağı yok. Aslında yaygın bir marka, yaygın bir motorları var. Her yerde bulabilirsiniz ama insanlar demek ki bu markayı da bilmiyor. Şimdi herkes, şimdi isim vermeyeyim, tutturmuşlar şu marka şu marka. Akıllara kazınmış iki tane marka var bildiğiniz gibi. Ama Echo'yu eline alıp da ulan demek ki güzel motorlar piyasada varmış. Birazcık abes oldu ama kusura bakmayın diyorlar. Halk dilinde böyle diyorlar. Yani daha önce motor mu kullandık gibisinden. Ha, motor modelleri, markaları kötülemiyorum. Ama şöyle bir durum var. E, biraz muhabbet açısından söylüyorum. Bildiğiniz gibi ben markacı değilim. Onu baştan söyleyeyim. Ben kendi hissiyatlarımı, düşüncelerimi sizlere aktarıyorum. Bir usta olarak, bir tamirci olarak duyduklarımı aktarıyorum. Şimdi falanca markadan iki üç tane elinden motor geçmiş olanlar var. İşte diğer başka arkadaş olsun. O da <clears throat> falanca markadan işte defalarca üç dört tane motor kullansın. Yıllarca motor kullanmış olsun. Bunlardan işte muzdarip olup olmadığı noktalar var. Ama eline ECHO aldığında, ECHO kullandığında demek ki güzel marka motorlar da varmış. Harbiden iyi motormuş gibi böyle hissiyata kapılabiliyor. Benim bir arkadaşım var. Uzun yıllardan beri iki adet Echo'su var. Yani çok nadirdir tamire geldiği.
Gerçekten güzel ve muazzam. Ben Japon arabasına binen ve Japon tutkunu olan, Japon arabaları tutkunu olan birisiyim. Kendi aracım da Honda zaten. Motosikletim de var Honda. Burada sağa sola gitmek için kullanıyoruz. Aracım da öyle. Bizim şu an dördüncü aracımız Honda. Yani dört adet araç geçti elimizden. Bunların hepsi Honda'ydı. Bir önceki Toyota'ydı. Yani hep Japon alıştık. Japon arabalarını tercih ediyoruz. Çünkü daha az arıza yapıyor. Hem konforu olmayabilir, şu bu olabilir ama arıza bakımından şahsi düşüncem Japonlar bu işi gerçekten iyi biliyor. Bir de şu var. Motorlu testerelerde genelde en çok taklit edilen markadır ECHO. Zomax'ın birçok modeli e, Echo'nun taklididir. İşte kırk onlar olsun, Bartek elli beşler olsun, İtal kırk beş olsun, birçok model Echo'nun altyapısına bakarak üretilmiştir. Yani en çok taklit edilen motorlardan birisi Echo'dur asıl. Asıl Japon'u Echo'dur. Shindaiwa var. Mesela bu Çin üç yirmi beş otuz altı birçok piyasada bulunan bu sahte markaların sahteleştirilmiş haliyle satılanların asıl altyapısını kullandıkları Shindaiwa'nın bir modeli vardır. İşte o modelin benzerini yapıp işte onun sistemini kullanıp Çinleştirmişler. Ucuz parçalarla kullanmışlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bir motor taklit edilecekse ilk önce Japon. Japon motorlar, Japon markalar neler yapmış onlara bakıyorlar. Çünkü en az kronik arızası olan, en çok kafa yorulan modellerden birisi olduğu için o taklit ediliyor. Ee, diğer markalara bir şey demiyorum. Onların da muazzam modelleri var. Stihl'in çok iyi modelleri var. Husqvarna'nın mükemmel modelleri var. Belki ağaçta birbirleriyle kapıştırdıklarında Stihl geçebilir, Echo'yu Husqvarna geçebilir. Ama genel olarak bir çerçeveye koyduğumuzda sorunsuz makine dediğim gibi ECHO. Bence en güzel özelliklerinden birisi ise titreşimsiz. Yani kullanım alanında şu kabza kısmına en az titreşimi veren ve titreşime çok dikkat ettiklerini tahmin ediyorum ben. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam dinamik crank dedikleri bir sistemi kullanıyorlar budama testerelerinde. O titreşimi alsın diye crank'ın alt tarafını, bununla ilgili videom da var. Oralara plastik parçalar koymuşlar. Ne tarafta ağırlık merkezi ne tarafta kaçıyorsa oraya o plastik parça hareket ederek bir minimum, yani titreşimi minimuma indiriyor. Düşünüyor adamlar. Adamlar yapıyor. Bunu da dil, dile getirmek istiyorum açıkçası. Yalan yok. Bayisi miyim? Değilim. Ama ileride düşünüyorum. Bayisinde olmak isterim arkadaşlar. Tabii bunun için de bütçe ayırmamız gerekiyor. İşte iyi analiz etmemiz gerekiyor. Alıp satabilmemiz için. Benim en çok muzdarip olduğum ve birçok müşterinin de muzdarip olduğu şey yedek parça konusunda. Yedek parçaları pahalı arkadaşlar. Yedek parçaları biraz zor bulunabiliyor ama şu an yaygın, biraz daha yaygın. Yani gitgide artıyor bu.
Daha çok olacağına inanıyorum. Yedek parça konusunda ilerilerde sıkıntı yaşamazsınız. Yani bazı markalar işte çok birden tutuluyor. İşte Solo olsun, ne bileyim işte farklı markalar olsun. Bunlar mesela giriş yapar. İşte Taral olsun. Çok kaliteli motorlardır. Bilen arkadaşlar bilir. Ama birden kesilir. Yedek parçası olmaz. Ama köklü bir firmanın e, arkasındalar. Köklü bir firma bunu ithal ediyor. Parçalarını temin ediyorlar. O yönden şüpheniz olmasın. Yedek parça illaki bulursunuz. Yani hiç bulamamaz gibi bir durumunuz olmaz. Gittikçe de kendini piyasada duyuruyor. Dediğim gibi İzmir bölgesinde demek ki takipçim görememiş, duymamış ya da markayı çok ilgilenmediği için duymamış olabilir. Benden duyduğunu söylemişti. Ve bu model, e, bu markayı tercih edeceğini söyledi. Ben de gözünüz kapalı alabilirsiniz demiştim. Neyse arkadaşlar, bir de yedek parça konusunda şunu da söyleyeyim. Yan sanayi birazcık çok nadir. Yan sanayi parçaları nadir. Orijinal parçaları ülkemiz şartlarında ve motor fiyatları da dahil, onu da söyleyeyim. Biraz pahalı. Ee, keşke ülkemiz şartlarında döviz kuru biraz daha düşük olsaydı da yani herkes tercih edebilseydi. Bizler de rahat rahat parçalarını ve motorları bulundurup müşterilere satsaydık. Birazcık o konuda yedek parça konusunda bir yan sanayi çalışması yapılması gerekiyor gerçekten. Yani her markanın yan sanayisi var ama bunların birazcık zor arkadaşlar. Bu konuda yani pahalı parçası mesela ne bileyim e, şasisinde bir sıkıntı oldu. Pahalı bir parçası değil mi arkadaşlar? Veya silindirinde kimisi var ama çok yok. Şasisiyle alakalı bir şey söyleyeyim size. Oldu ki patladı ya da üstüne ağaç düştü, kırıldı. Aramanız bulmanız gerekiyor. Orijinal yan sanayisi yok. Benim bildiğim kadar yok. Bu garanti arkadaşlar. Ama diğer markaların Husqvarna'nın olsun, Stihl'in olsun, işte Olimac olsun, birçok yan sanayi parçacılar bunları getirip satabiliyor. Ya çok motorun olmadığından ya da parçasını yapmak zor mu değil mi artık bilmiyorum. Yani her markanın, her modelinin de yan sanayisi randıman vermez. Birazcık karışık işler arkadaşlar. Bunları ustalar bilir. Kısaca özet geçtim. Motor bu. Motor markadan bahsettik. Bilmeyen arkadaşlar olduğu için bunları söylüyorum. ECHO hakkında bilgisi az olanlar işte nasıl bir markadır falan diye söylediği için bana takipçim bir özet geçmek istedim. Motor doksan bir yirmi altı buçuk buçuklu bir pala zincire sahip, fakat daha sonradan pala değiştirildiği için biz bunu yirmi sekiz diş zincir taktık. yirmi sekiz pala takılmış. Biz de buna yirmi sekiz zincir taktık. Yani motor bunu kaldırır mı, kaldırmaz mı? İki diş falan, bunlar çok şöyle iki parmak arkadaşlar. Kısalık uzunluk fark eder. Yani şunu da söyleyeyim. İki diş yukarı motorunuz zorlamaz. İki diş aşağısı da motorunuz fazla rahatlatmaz ama Gene de düşürmek daha iyidir. iki diş, yani yirmi sekiz, bunu otuz diş yaparsanız motoru zorlayacaktır. O garanti, ama yirmi altıdan yirmi sekize çıkmak çok bir şey ifade etmez. yirmi altı olsaydı tabii ki daha iyi olurdu. Çünkü motor gücü, beygiri, çevirme hızı falan onlara göre ayarlanıyor. Sorun teşkil edeceğini zannetmiyorum. Çünkü ağaçta da denedik. Gayet güzel kesimi var. Motor yaklaşık dört kilo ağırlığında. Yani bu bir de ekonomi modelleri çok ağır olmuyor arkadaşlar. Genel olarak söyleyeyim. Bu grupta bir motor için ağırlıkta ideal. Yani şu egzoz sistemini görebiliyor musunuz? Ne güzel egzoz yapmış. Küçücük fındık kadar. Yani diğerlerinki bu kadar doldurup burayı büyük yapıp şaseyi yakma. Bakın parmak giriyor. Kimisi şaseyle egzoz arası çok yakın olur. Burada koruma da dahi olsa sıcaklık eritiyor arkadaşlar. Bakın parmak giriyor. Kendinin bir soğuma mesafesi var. Hatta ve hatta altında koruması da büyük ihtimal elime bir şey değiyor ama büyük ihtimal koruması da vardır. Olmasa da bu aralık yetiyor soğutmasına. Pompalı karbüratör var. Çalıştırma sistemi kolay. Yani üst kapak en sevdiğim yön çıt çıtlı arkadaşlar. Buralardan açtığınızda kapak çıkıyor. Yani vidayla falan uğraşmıyorsunuz. Bu da size hızlı şekilde hava filtre alttan açılıyor. Hava filtresini temizlemeye yarıyor. Biraz sıkı. Genelde hep üstten açılır. Alıştık üstten açmaya. Bununki alttaymış. Gördünüz mü arkadaşlar? Her şeyi ortada ve zor değil. Bakalım filtresi nasıl çıkıyor. Filtrede geçme arkadaşlar alttan. Sıkı girmesi, zor çıkıp takılması iyidir. Şöyle bir daha göstereyim. Çünkü aradan toz alması zor olur. Bir sağ bir sol bu şekilde takılıyormuş arkadaşlar. Bakın kitlemeli şekilde şöyle takıp çevirerek bakın takıldı yani şöyle tutup gel çektiğinizde gelmez. Yani herhangi bir vidayla uğraşmıyorsunuz. Buralarda çok yok. Hatta neredeyse ilk defa bu model geldi diyebilirim. Ben de ilk defa inceliyorum. Beraber incelemiş olduk. Böyle olay bu. Bakın böyle açılıyormuş. İki kelebekle çıkıyor. İleri, yukarı ileri tarafında da herhangi bir boşluk yapmıyor. Gayet güzel. Sesini de sizlere duyurayım arkadaşlar. Şu an piyasada var mı, satılıyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimal satılıyordur.
Karbüratörü birazcık iyi değil arkadaşlar. İlk zamanlar toparlayamıyor kendini. Biraz ısınma istiyor. Ya da bir ara gazla toparlamak istiyor. Karbüratörü çok dört dörtlük değil. Sesinden de anlamışsınızdır. Yani daha canlı gaz yemesi lazım. Yoksa öttürmesi lazım açıkçası. <laughs> Birazcık cansız gaz yiyor ama ısındıkça kendine geliyor. Tabii ki kullanılmış. Çok da yeni bir model motor değil arkadaşlar. Kaç yıl olduğunu yazmıyor üstünde ama bir de bunlar hep Japon üretimi arkadaşlar. Çin'de veya başka bir yerde fabrikası olduğunu bilmiyorum. Bilen fabrikaları olduğunu bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Genelde bildiğim üzere hepsi Japon üretimi. Japonya'dan, fabrikaları Japonya'da arkadaşlar. Aslında bilinen bir marka ama ülkemizde çok, dediğim gibi mevzular anlattım. Başta dönmeye gerek yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bilmeyen arkadaşlar için hem motoru hem Echo'yu anlatmak istedim. Çünkü işe yabancı olanlar var. Bildiğim kadarıyla ben de sizlere aktardım arkadaşlar. Dediğim gibi takipçim ilk defa duyduğunu söyledi ve övdüğümü söylemişti. Biraz da telefonda da ona bu şekilde anlatmıştım. Bilmeyenler ya da bu işe yeni başlayacak olanlar için bir kaliteli bir şey almak istiyorum, parası önemli değil deyip de ne markalar düşünmesi gerektiğini, ne markalar alması gerektiğini düşüneceğiz zaman bu iki markalara takılı kalmasınlar. Kendilerine alternatif olarak Echo'yu da tercih edebilirler. Dediğim gibi ben markacı değilim. Neyse onları size söylüyorum. Echo için de söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım alacak olanlara faydalı olur. Yani bir Allah razı olsun demeniz benim için yeterli arkadaşlar. Her şey para değil. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.